İmam Ebu Hanife Hazretleri'nin sözünü hiç unutmayalım. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine bir yerde şöyle diyor. Amel edin. Femen kâne min ehli saadeti fetesiru ila ameli ehli saade. Yani Efendimizin duası var işte az sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Sözlerinden biri de siz diyor ibadet etmeye devam edin. Kim diyor cennet için yaratılmışsa cennet ibadetleri ona kolay gelir. Kim de cehennem için yaratılmışsa cehennem ibadeti, cehenneme giden yollar ona kolay gelir. Yani aziz kardeşlerim, şimdi Hazreti Ali diyor ki hadisin rivayetinde sahabeler Peygamber Efendimiz'e konuştuktan sonra hemen ibadete yöneldiler. Yani Allah Teala ne takdir etmişti deyip yatmadılar. İbadete yöneldiler. Ellerinden gelen şeyi yapmaya çalıştılar. Biz de o şekilde yapmaya çalışalım. Şimdi tedbir almak kader inancımızla çelişir mi çelişmez mi? Bununla alakalı size sahabeler devrinden bir olay anlatacağım. Aziz kardeşlerim, Hazreti Ömer, müminlerin emiri, hicretin 16. senesinde Kudüs'e gidiyor. Orayı teftiş ediyor. Şu anda belediye başkanı olmak isteyenler koltuk sevdası için. Koltuk sevdası 360 şehvetten daha fazladır. İslamiyet'te o görev istenilmez, verilirse de reddedilmez. Ama şu anda millet o koltuğa geçmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Mevla muhafaza eylesin. Mevla cümlemizi kötü şeylerden muhafaza eylesin aziz kardeşler. Hazreti Ömer yöneticilere örnek olacak biriydi. Her zaman gece gündüz milleti teftiş ederdi. Bir gün Medine-i Münevvere'den Hicretin 17 veyahut da 18. senesinde Şam'a geliyor. Serk denilen bir yer var. Oraya varınca orduların komutanı olan Ebu Ubeyde İbnül Cerrah Hazretleri Hazreti Ömer'in yanına gelip ey müminlerin emiri, aman ha aman dikkat et. Çok dikkatli ol.
Burada veba hastalığı var. Taun hastalığı var. Bulaşıcı hastalık var. Haberin olsun. Hazreti Ömer hemen geri dönüyor mu? Orada bekliyor mu? Ne yapıyor? Hemen istişare ediyor. Danışma heyetini topluyor. İlk başta muhacirleri Mekke'den Medine'yi Münevvere'ye hicret eden sahabeleri topluyor. Gelin bakalım buraya diyor. Resulullah bu mesele hakkında sizlere bir şey söyledi mi? Kimse bir şey söylemiyor. Bu sefer siz gidin diyor. Medineli Müslümanları çağırın, Ensarı. Onları çağırın, gelin bakalım buraya diyor. Resulullah bununla alakalı hiçbir şey söyledi mi? Yine cevap yok. Az sonra şöyle diyor Hazreti Ömer. Mekke fethinden önce hicret eden Müslümanları çağırın. İki kişi var yaşlı, onları çağırıyorlar. Onlar da istişare ediyorlar. Bir şey yok. Hazreti Ömer diyor ki ben diyor atıma binip gideceğim diyor. Medine-i Münevvere'ye geri dönüyorum. Ebu Ubeyde İbn-i Cerrah şöyle diyor. Ey müminlerin emiri diyor, sen ne yapıyorsun? Sen diyor Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun diyor. Girsene diyor içeriye. Hazreti Ömer şöyle diyor. Ben diyor Allah'ın kaderinden Allah'ın kaderine kaçıyorum diyor. Tamam, bunu Allah Teala takdir etti burada veba hastalığı olmasını. Ben de diyor aynı şekilde Allah Teala'nın takdirine benim buradan gitmemi takdir etmiş. Ben de oraya gidiyorum diyor. Hazreti Ömer ne yapıyor aziz kardeşlerim? Gidiyor. Gitmeye karar veriyor, öyle söyleyeyim. Az bekliyorlar. Uzaktan biri geliyor. Abdurrahman İbni Avf. Cennetle müjdelenen 10 sahabeden biri geliyor. Hayırdır, ne oldu böyle herkes toplanmış? Şöyle diyor. Ben diyor, meseleyi soruyor, anlatıyorlar. Ben de diyor bununla alakalı bir delil var. Resulullah şöyle buyurdu. Aleyhissalatu vesselam. Herkes kulak veriyor. Resulullah bir şey buyurmuş bununla alakalı ya. Acaba ne dedi? Hazreti Ömer'in söylediğine uygun bir söz mü söyledi yoksa daha değişik bir şey mi söyledi? Herkes kulak veriyor. Abdurrahman İbni Avf konuşuyor, sahabelerin hepsi dinliyor. Ne muazzez bir yer değil mi aziz kardeşlerim? Şöyle diyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir yerde veba hastalığı, taun hastalığı, bulaşıcı hastalık varsa o yere girmeyin diyor. Allahu Ekber. Eğer o yerdeyseniz oradan da dışarıya çıkmayın diyor.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ömer diyor ki elhamdülillah diyor ya. Yani benim söylemiş olduğum sözle Resulullah'ın söylemiş olduğu söz aynı diyor. Allah'a hamd ediyor. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh geri gidiyor aziz kardeşlerim. Yani bakın buradan da bir mucize öğrenmiş oluyoruz. Resulullah ilk karantinayı yapandır. Karantina, koruma altına alıyor. İçeridekiler dışarıya çıkmayacak, dışarıdakiler de içeriye girmeyecek. Bulaşmasın diye. Peki Allah Teala'nın kaderi bilmesi bizim bir işi yapmamızı zorlar mı? Böyle bir şey aklımıza geliyor. Sizlere söyleyeceğim.